Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nda sayfa 284-285'te bulunan PERMÜTASYON Test 4 ile karşınızdayız. Toplamda 12 adet sorumuz var. Bu permütasyonla ilgili son testimiz. Bundan sonra kombinasyon bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzda İstanbul'un Avrupa yakasından Asya yakasına geçmek isteyen Kadir 4 farklı deniz taşıtı, 7 farklı kara taşıtı ve 2 farklı hava taşıtından biriyle seyahat edecektir. Buna göre Kadir taşıt seçimini kaç farklı şekilde yapabilir demiş değerli arkadaşlar. Burada deniz taşıtımız 4 tane, kara taşıtımız 7 tane, hava taşıtımız da 2 tane. Bundan sadece birini seçecek. O yüzden toplamda 13 tane taşıtımız olduğundan dolayı 13'te bir durum var. Yani cevabın B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Evet, ikinci sorumuzda bir ilaç şirketi Türkiye'nin her bölgesine sırayla bir fabrika kurmayı düşünmektedir. Buna göre şirketin fabrika kurmak için kaç farklı alternatifi vardır demiş. Arkadaşlar fabrika mantığında şöyle düşünecek olursak ilk fabrikamızı yani birinci fabrikamızı 7 bölgeden birine, 7 bölgeden birine kurabiliriz. İkinci fabrikamızı artık 7 bölgeden birini kurduğumuz için geriye 6 bölgeden biri. Üçüncü fabrikamızı da 5 bölgeden biri diye bu mantıkla devam edersek son fabrikamızı da sadece bir yer kalmış olur. Bunları çarptığımızda 7 faktöriyelin açılımını elde etmiş oluruz. Doğru cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş oluruz değerli arkadaşlar. Gel bakalım 3. 20 kişinin katıldığı bir ehliyet sınavı başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Arkadaşlar başarı yönü bir başarılı olursun veya başarısız olursun. Yani ben iki seçeneğim var burada. Ya başarılı olacağım ya da başarısız olacağım. Birinci insan için iki durum. İkinci insan için yine iki durum. Üçüncü insan için de gene iki durum. Yine yukarıdaki ikinci soru mantığıyla devam edersek 20. insan için de gene iki durum olduğundan dolayı burada 20 tane 2'nin yan yana çarpımı üstü ifadenin bana verdiği tanımdan dolayı 2 üzeri 20 doğru cevabın C seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız. Gel bakalım 4. Şekildeki binanın ön cephesindeki 4 balkon önceden belirlenen 4 farklı renk kullanılarak boyanacaktır. Buna göre renk bakımından kaç farklı görüntü elde edilebilir demiş. Şimdi boyama yapacağımız 4 farklı rengimiz var. Ama burada diyor ki farklı renk dememiş. Ben hepsini aynı renkte boyayabilirim. O yüzden birinci balkonu, ikinci balkon, üçüncü balkon ve dördüncü balkon olarak nitelendirdiğimde toplamda hepsini 4 farklı şekilde boyama hakkına sahibim arkadaşım. Bu da benim cevabımın 4 üzeri 4. 4 üzeri 4'ün sayısal değerinde 256 olduğunu ve cevabında E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar.
Gel bakalım 5. Şekilde 3 farklı kaşık, 3 farklı çatal ve 2 farklı bıçak gösterilmiştir. Kaşıkların tamamı bir arada olmak şartıyla yan yana kaç farklı şekilde dizilebilirler demiş. Şimdi kaşıklar yan yana olacak. O zaman kaşık 1, kaşık 2, kaşık 3. Bunlar yan yana. Sonrasında 3 farklı çatal, çatal 1, çatal 2, çatal 3 ve 2 tane de bıçağım var. B1, B2 olarak söyledim. Şimdi bir arada olacakları artık tek bir nesne gibi görmem gerekiyor. Çünkü onlar paket halinde hareket edecekler arkadaşlar. Mesela kaşık 1, kaşık 2, kaşık 3'ü alacağım. Çatal 2 ile çatal 3'ün arasına koyabileceğim. O yüzden burada kaşık 1, kaşık 2, kaşık 3 birinci nesne, 2, 3, 4, 5, 6 tane farklı nesne var. Bunların kendi arasında yer değiştirmesi 6 faktöriyel ama kaşıkların da kendi arasında yer değiştirmesini de unutmamak gerekiyor. K1, K2, K3 olabileceği gibi K2, K1, K3 de olabilir. Buradan da bir 3 faktöriyel gelecek. Doğru cevabın D seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Gel bakalım 6. Özlem Hanım yukarıdaki baharat kaplarını aynı hizada ve ilk harfi aynı olanları yan yana gelecek şekilde dizecektir. Buna göre Özlem Hanım bu kapları kaç farklı şekilde dizebilir? Şimdi burada K harfiyle başlayan 3 tane var. Şu ve şu. M ile başlayan da 2 tane var. Ben buna K1, köriye K2, kakule'de K3 diyorum. Bunlar yan yana gelecekmiş. K1, K2, K3. Tamam. Bunlar yan yana geldi. Bir bütün oldu. Muskat M1, mahlepe de M2 diyelim. M1 ile M2 de yan yana geldi. Kim kaldı? Sadece nane kaldı. Nane de N diyelim. Biraz önceki soruda söyledik ya. Birleşik olanları tek bir nesne. Burada 3 nesne var. 1, 2, 3. Bu 3 nesne kendi aralarında 3 faktöriyel sıralama yapabilir. Ama buradaki kekik, köri ve kakule yine kendi aralarında yer değiştirebilecek özelliğe sahip olduğu için 3 faktöriyel. Yine aynı mantıkla mahlep ve muskat da kendi arasında yer değiştirebilir. O da 2 faktöriyel. 3 faktöriyel 6 çarpı 6 çarpı 2'den 72 durum. Doğru cevap B seçeneği olarak gelir deriz. Hadi bakalım sayfa 285'e geldik. A kümesi 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9 kümesinin elemanları kullanılarak 3 basamaklı rakamları farklı kaç tek sayı yazılabilir demiş. 3 basamaklı olacak. Tamam, 3 basamak koydum. Tek olacak. Tek sayılar 1, 5, 9. Bunlar tek. Kim var? 1, 5, 9. A'nın eleman sayısı kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ben 3 tane teki mutlaka birler basamağına getireceğim bir tanesini. O yüzden burada 3 durum var. Bu 1, 5, 9'dan ben bir tanesini yazdım. Şimdi A'nın eleman sayısı 7 idi zaten. Bir tanesini yazınca geriye 6 tane kaldı. 0 yok. O yüzden başa herhangi bir özel durum düşünmeme gerek yok. Bir tane birler basamağına, bir tane yüzler basamağına yazınca 7 rakamdan 5 tane kalmış oldu. Onu da buraya yazdım. Çarptığımızda 90. Doğru cevap C seçeneği olur deriz.
Gel bakalım 8. Ekin, Büşra, Senem, Hülya ve Kenan düz bir sıra halinde dizileceklerdir. Bu dizilimlerin kaçında Büşra, Hülya ve Senem yan yana bulunurlar demiş. Şimdi kimler yan yana olacak? Büşra, Hülya, Senem. Tamam. Bunlar bir bütün. Sonra kim kaldı? Ekin ve Kenan. Bu testi çok fazla yaptık. Bütünler bir kişiymiş gibi ya da bir nesneymiş gibi düşünüyoruz. Burada 3 tane yer değiştirebilecek sistem var. O yüzden bunlar 3 faktöriyel. Ama Betül, ama Büşra, Senem ve Hülya da kendi arasında yer değiştirebileceği için bir 3 faktöriyel de o. 6 kere 6'dan cevabımın 36 D seçeneğe geldiğini de söylemiş olurum. Gel bakalım 9. A kümesi T, A, K, S, I, M kümesinin üçlü permütasyonların kaç tanesinde M bulunur? Ancak T bulunmaz demiş. Şimdi arkadaşlar üçlü permütasyon yazacağım. M'nin gelebilecek yerleri düşünelim. M birinci kısma, ikinci kısma, üçüncü kısma. Yani M 3 yere gelir. Şimdi T'yi direkt sildim zaten. Bir uzun yol, bir kısa yol göstereceğim. Şimdi burada 3 tane farklı sistem olur o zaman. M'yi buraya yazdığım zaman bir tane harf gelmiş olacak. M'yi sildim. M'yi buraya yazdığım zaman yine bir tane gelecek. M'yi buraya yazdığım zaman yine bir tane gelecek. Şimdi T ve M gitti. 6 harften ikisi gitti. 4'ü kaldı. O zaman geri kalanlara 4 harften birini ve 3 harften birini yazmak zorundayım şöyle. Ve bunların çarpımı da topladığımızda 12, 12, 12'den 36. Doğru cevap E seçeneği gelecek. Şunu düşünebilir miydik? İkinci yol olarak evet. Şimdi M'nin 3 yere gelme ihtimali var. 3 çarpı. Geriye 4 tane harf kaldı. Bu 4'ün ikili permütasyonlarıyla çarptığımızda da yine aynı sonuca ulaşırız. 3 çarpı, bunun kısa halini biliyoruz. 4 çarpı 3'ten yine 36'yı bana verecek deriz. Hadi bakalım permütasyonda son 3 soru. Karakuş kelimesinde harflerin yerleri değiştirilerek yazılabilecek 7 harfli kelimelerin kaç tanesi U harfiyle başlayıp Ş harfiyle biter? Tamam, U ile başladık. Ş ile bittik. U ve Ş gitti. Geriye hangi harfler kaldı? K, A, R, A ve K. Şimdi burada özdeş harfler var. 2 tane K, 2 tane A. Bir tekrar permütasyon olduğu çok belli. 5 faktöriyel bölü 2 tane A 2 faktöriyel, 2 tane K de 2 faktöriyel. 5 faktöriyelin 120, 2 ile 2'nin çarpımı 4, 120'yi 4'e böldüğümüzde de doğru cevabın B seçeneği yani 30 geleceğini söyleriz. Gel bakalım 11. Araçların yalnızca girişte ücret ödediği park yapan tüm araçlar için ücretin günlük sabit olduğu ve sadece 3 araçlık boş yerin bulunduğu bir otoparktaki ücret tarifesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Kamyonetten 120, otomobilden 80, motosikletten 60 ve bisikletten 40 TL alınmaktadır. Otoparkın girişinde 2 kamyon, 2 otomobil, 3 motosiklet ve 3 bisiklet otoparka giriş yapmak için karışık şekilde beklemektedir. Buna göre otopark girişinde 200 TL ödeyecek şekilde bu otoparka kaç farklı araç girişi olabilir demiş.
Şimdi 200 TL ödemek için 3 araçlık boş yer var. İlla 3 araç girecek diye bir kanun vermemiş. Şimdi bir kamyonet, yani kamyonete K, otomobile O, motosiklete M, bisiklete B diyelim. Bir kamyonet, bir otomobil olabilir. 200'ü veren. 200'ü verecek olanlar. Sonra iki otomobil, iki otomobil 160, bir bisiklet olabilir. İki motosiklet, iki tane M, iki tane motosiklet, bir tane otomobil olabilir. Ya da bir kamyonet, iki tane bisiklet olabilir. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşım, burada tekrar permütasyon mantığı var. Farklı dememişler ama karışık şekilde beklemektedir demiş. Aslında bu kombinasyon sorusu. Kombinasyonlar şöyle yapılır bakın. İki kamyonetim var. 2'nin birlisi. 2 otomobilim var. 2'nin birlisi. 4 durum. Burada iki otomobilin ikisini de alıyorum. Çarpı 3 bisikletten biri. 2'nin ikilisi 1. 1 ile 3'ü çarptığımızda 3 geliyor. 2 tane motosiklet alacağım. 3'ün ikilisi çarpı 2'nin birlisi. 3 çarpı 2'den 6 gelecek. Bir tane kamyon 2'nin birlisi. 3 bisikletten 2 tanesi de 6 gelecek. Yani topladığımızda 12, 15, 19 cevabı gelecek. Aklıma permütasyon mantığıyla nasıl yapabilirim diye düşündüm. Şimdi kamyon ve otomobil girecek mesela 120, 80. Yani 2 tane bundan, 2 tane bundan, 4 tane diyebilirim mesela mantık olarak. Ama 2 otomobil dediğimde zaten otomobillerin hepsi girecek. Bak 2 otomobil dediğimde şöyle ve bir de bir bisiklet girecek dediğimizde burada 3 durum varken burada bir durum olur sadece. 2 otomobil çünkü aynı anda girecek. Başka durum yok. X de girdi. Yani birini seçip diğerini bekletmeyeceğim. Sonrasında 2 motosiklet dediğimizde 3 motosikletten 2 tane durum kaç tane seçersin? Birinci, ikinci, ikinci, üçüncü, birinci, üçüncü. Yani 3 durum olur. Sonra bir otomobilde 2 durum olur. Buradan mesela 6 gelir. Bir kamyon 2 durum. 2 bisiklette gene birinci, ikinci bisiklet, ikinci, üçüncü bisiklet, birinci, üçüncü bisikletten dolayı 3 durum olur. Buradan da hani bunları toplayıp da yine cevabı ne olarak bulursun? 19 olarak bulabilirsin ama kombinasyon yapmak çok daha rahat. Ve geldik son sorumuza. Aşağıda numaralandırılmış 6 kutuya A, E, I, B, C, D kümesindeki harfler her harf bir kutuya gelecek şekilde atılacaktır. A harfinin atıldığı kutunun numarası diğer sesli harflerin atıldığı kutu numaralarının toplamına, B harfinin atıldığı kutunun numarası diğer sesli harflerin atıldığı kutu numaralarının toplamına eşit olacak biçimde harfler kaç farklı şekilde kutulara atılabilir demiş. Şimdi A harfinin atıldığı kutunun numarası diğer sesli harflerin atıldığı kutu numaralarının toplamına. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 9 var. 4 ile 5'in 9, 1 ile 2'nin 3 olduğunu. Yani sanki A ve B'nin geleceği yerler belli. Mesela A buraya gelebilir. B de buraya gelebilir. Çünkü sesli harfler A, E, I, sessiz harflerde B, C, D.
Ama sonra ne olur? A'yı buraya yerleştirince I ve E buraya gelecek. Ama tabii kendi aralarında yer değiştirebilir. C ve D de buraya gelecek. Ama bunlar kendi aralarında yer değiştirirlerse, yani birinci durum olarak şöyle adlandırırsak, birinci durumda 2 çarpı 2'den 4 durum olur. Tabii ki A ile B'nin yerleri bu şekilde değil. A 9'un olduğu yere, B de 3'ün olduğu yere gelirse bu sefer C ve D burada, I ve E burada. Bunu da ikinci durum diyelim. C ve D, I ve E de kendi aralarında yer değiştirebilirler. Gene 2 çarpı 2'den 4 durumda oradan gelince bu iki ayrı durumun toplamından 8 tane farklı şekilde kutulara atılabileceğini söylemiş olacağız. Evet, permütasyon bitti arkadaşlar. Kombinasyonda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Matematik Feneri'yle kalmaya devam et. Bay bay.